İsa Aydın, Aydın Gıda. Vallahi çok güzel bir şey düzenleme. Verenden de Allah razı olsun. Başkanımız Deniz Köken'den de bu geleneğin sürdürülmesinin devamını dileriz. En azından az da olsa 3-4 kişinin yarasına melhem olmaya çalışıyorlar. Sağ olsunlar. Çalışıyor, teşkilatımız da çalışıyor sağ olsun. O pek şeyden değil. Güvencimiz sonsuzdur. Başkanımıza dediğim gibi teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Bakkal bakkal dolaşıyorlar. Böyle bir genelekte sürdürüyorlar. Bakkal veresiye defterlerini kapatıyorlar. Çalışmalarını da takip ediyoruz tabii. Genel olarak da sağda solda çalışmalarını da takip ediyoruz. İyi çalışmalar var. Güzel çalışmalar yapıyorlar. İleride daha güzel, iyiye gideceğini temenni ediyoruz tabii ki. İlerideki durumlarda gösterecek. İnşallah Allah muvaffak eylesin. Allah hayırlarını kat kat artırsın ve kabul eylesin. Ve şöyle.
Canan Çelik. Aynen şu dönemde gerçekten yapılması gereken yapıldı. Bir de yani durumu olmayanlar gelip bakkaldan alıyorlardan markete gidip mesela diyemiyorsun. 50 kuruş bile kalsa o adam sana verir. Ama bakkala gelip her zaman yazdırılıyor. Durumu çok işe girmeyen oluyordu. Durumu olmayan çok vardı. Yazan oluyordu. Biz de veriyorduk. Baktık Allah razı olsun gelip belediyede hepsini kapattı.
Gerçekten mi? Ay neyse, başka bir içecek al. Özür dilemek ister misin?
Son paramı ona verdim. Para üstü de cipsti.
Daha çevirirseniz.
Kulakları görünmüyor, saçı uzun.
Bu hangi şeyde yayınlanacak?
Sevgi Tanrıverdi. Ya sağ olsun, inan ki sadece dünkü bana yani o yapılan o destek bile dahi benim burada elimi rahatlattı. Çünkü ben de zorlanıyorum. Yani o kadar zorlanıyorum ki kendileri de zaten gördü, gelenler de gördü. Hani 50 kuruş kalıyor, 1 lira kalıyor, teyze yarın vereceğim, sigaram ver. Yani hani biz o kadar gün geçtikçe zorlanmaya başlandık. Şimdi benim burada bu ufak defter, bu şu yapılan günlük, bu günlük yani şeyli. Bir de ben büyük defter dedim, keşke büyük defteri kapatsaydınız. En az da orada 10-15 var. O da benim hani tamamıyla elim rahatlayacak. Çok değerlidir. Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Devamını dilerim eğer.
Ya tamam ben yani He.
Not alıyormuş gibi. Sayfada öyle yapabilirsek.
Evet. Buyur.
Muzaffer Demirdoğan. Vallahi ben olumlu düşünüyorum. Memnunum. Aynı uygulamayı yeni yapmıyor, yani devamlı yaptığı için buradaki müşteriler çok memnun ve hepsi dualarını esirgemiyorlar kendilerinden. Bilakis çok memnun kalıyorlar ve dediğim gibi herkes dualarını esirgemiyor yani ve şok oluyorlar. Kim ödedi dediği zaman, belediye ödedi dediğimiz zaman daha da memnun oluyorlar, memnun kalıyorlar bilakis. Vallahi Deniz Bey'e teşekkür ederim. Çalışmalarından dolayı da başarılarının ilerisi için devamını isterim.